Bugün sizlerle pırasa ve bulgurlu tavuklu pilav yapacağım arkadaşlar. Şuradan bakalım ne yapalım. Tavuğumuzu alalım. Tavuğumuzu aldık. Hepsini yavaş yavaş hazırlayıp yaparız. Güzel pırasalarımız burada. Sirkeli suda beklettim. Tam 1 kilo arkadaşlar. Ondan sonra işte 2 bardak bulgurumu koyacağım. 2 de soğan koyarım. Bir dakika. Ben ne unuttum diyordum bakın. Unuttum, unuttum. Şurada dolma yapmıştım. Dolmalık biberlerin kafası arkadaşlar. Bakın birkaç gün oldu. Yani biraz geçmiş ama olsun, atmam arkadaşlar. Çoğu ev hanımı bunları alıyor. Hop çöpe atıyor. Çöpe atılmaz bunlar. Bunlar nimet. Her türlü şey yenilen hiçbir şey çöpe atılmaz. Değerlendirilir. Şimdi ben bunları yıkayayım arkadaşlar. Ondan sonra kesme, biçme, doğrama işlemlerinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimiz 1 kilo pırasa, 2 su bardağı bulgur, 2 adet soğan, biber, artmış olan artık biberlerimiz, 4 adet irice tavuk göğsü, tencere. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım sizlere? Bir güzel pırasa ve yanında da tavuklu bulgur pilavı yapacağım arkadaşlar. Güzel bir yemek olacak. Bir de onun yanına bir de bir cacık çaktıracağım. Şlaks diye başlıyoruz. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Daha doğrusu yemeklerimizi. Önce şu tavuğumu, neyse dursun, bir şey olmaz. Bozulmaz herhalde. Zaten ne olmaz. Neyse hızlıca bir şekilde yapacağım. O yüzden önce tavuğumu doğrasaydım. Neyse önce bir pırasalarımızı doğrayalım. Şimdi pırasalarımı alıyorum. Şöyle tepsime koyuyorum mecburiyetten. Çünkü kesme tahtası bana lazım. Hop. Döküldü. Şimdi bakalım. Evet, şimdi oturalım. Pırasalarımızı doğramaya başlıyoruz. Hızlı, gerçi sıkıcı mıkıcı olur mu bilmiyorum. Pırasaları şu şekilde doğruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir parmak kalınlığında. Şöyle pırasaları bakın, bakın tencereye atıyorum. İçinde yağ yok şu anda. Pırasa arkadaşlar, çoğunuz demeyeyim, bir kısmınız pırasa sevmiyor ama pırasa sevilmez mi? En faydalı yiyecekler soğanın amcagillerinden. Soğanın amcaoğlu diyebiliriz pırasaya. Tak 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 tak. Şimdi arkadaşlar 1 kilo pırasamı iyice bir doğradım. Bakın içine hiçbir şey koymadım. Sadece pırasaları şu şekilde doğradım ve boş tencereye attım. İçinde yağ yok, tuz yok, bir şey yok. Bakın. Hani bütün yapraklarını da koydum. Hiçbir yerine atmadım. Tek katını da hani kimisi yapıyor, yapmadım ziyan olmasın diye. Şimdi pırasa yemeğimiz bitti. Tamam mı? Hani bitti derken daha içine yağ koyacağım, tuz koyacağım. O kadar sağlıklı bir yemek yapıyorum. 2 adet soğanım. Şimdi pilavımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi soğanımızı Şöyle önce ikiye bölüyoruz. Dur bakayım. Almıyor galiba. Bakın şöyle. Şöyle. Buna siyah bir şey var. Neyse. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar soğanı. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi böyle yarım kestim. Ondan sonra çizgi çizgi kestim. Şöyle bir de kestim. 5 parçaya böldüm yani. 5 şöyle kestim diklemesine. 5 de yanlamasına kestim yarım soğanı. Yani fazla küçük doğramıyorum arkadaşlar. İri iri olsun. Şimdi soğanlarımızı da bakın atıyoruz. Tenceremize atıyoruz. Oluyor mu ki orası acaba? Neyse alıyordur, atıyoruz. Soğanı doğruyoruz. Şu kapağı neyse şöyle bir koyayım. Dın dın. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın soğanlar da şu şekil oluyor. 5'e 5. Ulan sanki matematik formülü anlatıyorum. 5'e 5 bilmem ne. Ay gözlerim yandı be. Abo. Şunu da şöyle ikiye bölelim. Bugün soğangillerden gidiyoruz. Şak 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 şak. Şunu da attım. Soğanın şurada şey kabukları varmış. Şöyle ince bir operation yapıyoruz. Tak. Şunu da atıyorum. Neyse şu masanın kenarına atayım da sonradan toplarım. O zaman şu soğanı şuradan şunu keselim. Atalım. Şimdi 1, 2, 3, 4 yaptım. Neyse fark etmez. Şunu da şöyle şöyle atalım. Tamam mıdır gençler? Bakın soğanımızı da attık. Vay gözlerim yandı. Neyse. Şimdi burada da göğüsler var. Çıksa donmuş. Lan çıksana. Hoppa. Ey yavrum göğüslere bakın. Mu. Bir ağzıma geldi be. İyi şaplıyor. Şimdi bunu kesip tabak lazım. Etleri sonradan atacağım ya. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Şöyle bir alıyoruz. Ah şöyle şöyle bir koyalım bakalım. Ay bunu da attı be. Neyse. Sonuçta ben yiyeceğim. <laughs> Şöyle gerçek bir şey şöyle. Şerit gibi kesiyoruz. Şöyle şöyle. Fazla küçük kesmeye gerek yok. Zaten kavrulunca bu kendini salacak, küçülecek tavuk etleri zaten biliyorsunuz. Ama küçülüyor. Gözlerim yandı.
Ay. Gözlerim yaşardı arkadaşlar. Ağlıyorum, ne yapayım? Hop hop hop. Şöyle de. Şunları da şöyle şu çekeyim. Bakın ne kadar kolay. Gözlerim yaşardı. Yemek yapıyorum. Şunları da şöyle. Çok basit bir şekilde arkadaşlar. Yemek yapmak aşama aşama çok basit. Görüyorsunuz. Hiç yemeksiz kaldığınızda dışarıdan söylediğinize değmez. Atalım. Anam. Ay. İyi. Ay. Kesilin sen de. Oo. Neyse, bundan fazla mı büyük olacak? Neyse. Kavrulurken bir şeyler oluver işte. İri olsun. Ne yapalım? Pilavın içinde iri iri dursun. Göğüsler pilavın içinde iri miri dursun. Ne yapalım? Şöyle. Bakalım. Oh, şunu da yaptık. Şunu da yapalım. Ve daha şeylerim var. Tüh. Değil mi? Daha biberim. Of of. Doro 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 doy doro don. Bakalım. Uf, çok büyük olacak ya. Hayvan gibi yaptık. Hayvan gibi şey yapıyorum. Neyse. Büyük olsun abi. Kocaman kocaman bol bol olsun arkadaşlar. Böyle olur mu diyeceğim. Oluyor. Ben yaptım, oldu. Siz daha küçük doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Yaptım, oldu. Şimdi oh, omuzlarım da ağrıdı. Aman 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 aman. Bakın. Biberlerim var. Şunların sap kısımlarını neyse bıçakla yapayım. Anam biberler artık kurumaya da başlamış. O zaman ne yapıyor? Şöyle şöyle alabildiğim kadar bakın şu şekilde sapından ayırıyorum. Sapını ayıracağız. Saplarından ayırıp ayırıp ayırıp. Oo, şunları da şöyle iri iri mi koysam? Neyse iri iri atacağım ya. Şunları da iri iri atayım ya. Üf, kocaman kocaman dursun işte. Ama kavururken ben bunları küçültürüm. Şeyle, kepçeyle şak şuk yaparım arkadaşlar. Bakın yemek nasıl yemek yapıyoruz hızlıca. Hızlı bir şekilde yemeğimizi yapıyoruz. Of anam. Şunu da koyduk. Şöyle.
Şunları bakın hiç atmıyoruz. Her şeyimizi kullanıyoruz. Şu sapından şöyle dibinden ayırayım. Daha da bir atılmasın. Sadece sap gitsin. Şunu da koydum. Bu ne lan? Çürük bir şey mi? Yok. Şunu yaptım. Şöyle. Şöyleciğime biraz daha şöyle yaptık. Of, hoppa. Biberlerimizi de atayım şunu şöyle. Şunu şöyle atayım. Şu sapı da ayırdım. Ve bitti. Şu şekilde yaptım, attım. Pırasalarım böyle. Tavuk etleri burada. İçine. Bakın suda nasıl akıyor? Suda süt gibi akıyor maşallah. Sağ olsunlar suları sütlemişler. Süt mübarek süt. Şöyle suyumuzu birazcık koyuyorum. Hop, fazla şey yapmadan lazım olursa yine koyacağım. Tuzunu koyuyorum şu kadar. Ça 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 ça. Buna bir kapak bulmak lazım. Hangisini koysam hop. Ve kapağımı koydum. Şimdi şunu yakayım. Sen yan. Sen bir buraya geç. Sonracığıma şimdi pilavımızı yapmaya geçiyoruz. Şöyle bakın. Şunu şöyle koyduk. Tamam mı? Şimdi kafayı karıştırmayalım. Onu koyduk. Yağımızdan koyuyoruz. Şöyle bir göz kararı. Fazla olmasın. Şunu şöyle kavuracağım. Tamam mı arkadaşlar? Bakın Allah, burası iyice trafik karıştı. Şimdi şöyle bir... Yok ya, göz kararı koyacağım suyu da ya. Benim belli bir ölçüm vardı. Dur bakayım. Tamam, bu kadar yeter. Soğanlarım başladı. Cazır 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 olmaya. Bakın ne kadar hızlı bir şekilde yemek yapıyoruz. 12 dakika oldu. Şimdi bunları gördüm. Aşamalar bunlar arkadaşlar. Pırasam, şeyim, bulgur pilavım yavaş yavaş olmak üzere. Ben bunlarla uğraşayım. Tam böyle bunlar tam orta kıvama geldiği zaman olma aşamasına gelince yine buluşuruz. Şeyimiz, pırasamız, kabukları bakın nasıl çekti. Kendini çekti yapraklarımız. Hop. Soğanlarımız da böyle bir mıy işte. Şimdi sıra geliyor yemeğin, malzemenin kralına. Hoppa. Hop. Beyaz etimizi koyuyoruz. Bir güzel. Bunu böylece. Ulan çok iri iri olmuş. Neyse. Bu biraz böyle kavurmaya başlayınca İşini hallederiz. Bakın ne kadar pratik yemek yapıyorum size. Ha, şey fokur diyormuş. Ben de takır takır şey oldu zannettim. Güzelce. Oo. Şimdi bu pırasada yağ yok. Bir tuz var, bir su var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. E diyeceksin abi salça nerede? Koysam mı acaba düşünüyorum. Salçalı mı yapsam, salçalı mı yapsam? Yok. Bak Allah söyledi herhalde. Salçalı yapacağım herhalde. Salçasız mı yapsam diyeceksin. Ah, ne demişler? Yemekte yaparım salçayla, kadını da severim kalçayla. Yani hop. Şunu da şöyle koyalım. Mis mis. Şimdi ne yapıyorum? Bulgurunu da atıyorum arkadaşlar. Bulgurları da atalım. Bunlar bir güzel birbirine kaynaşsın. Canciğer kuzu sarması olsunlar. Şu şekilde. Tamam mıdır? Şimdilik bu kadar. Yapacak bir şeyimiz yok. Ben bunu böyle çevireceğim falandı filandı. Karar verdim. Pırasa salça koyacağım. Onun için ne yapacağım? Şöyle bir kaşık salçayı alıyorum. Üstüne boca yapmıyorum. Çünkü yemeğin içine atarsam olmaz mı? Olur. Birçok yemek tarifinde ben bunu yaptım. Sonradan koydum salçayı. Ama midenizde bir rahatsızlık varsa, mide ekşimesi falandı filandı. Bunlar salça yüzünden oluyor. Aklınızda bulunsun. Salçayı iyice kavurmak lazım. Bakın yemeğimin güzel suyunu da koydum. Bakın bulgur pilavımın tavuklar şu şekilde. Suyuna kadar koyduğumuza gelince zaten bakın şu çaydanlığın şu delikler var ya, alttaki iki delik. Oraya kadar su koymuştum. Daha önce yaptığım zaman bulgur pilavında o kadardı. Yanlış hatırlamıyorsam inşallah yemek kıtır kıtır olmaz yani bulgurla. Bakın öf be. Şimdi bunun tuzunu koymadık. Yine şu kadar şu miktar tuz. Çete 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 çete. Tuzumuzu da koyduk. Şöyle güzelce karıştıralım. Güzelce güzelce. Ulan her yer savaş alanında. Ulan nereye koyacağım kepçeyi? Şimdi kafam karıştı. Neyse. Çaydanlığın üstüne koydum. Ve şunu kapatayım. Şimdi şurada aman. Neyse şu ocak şöyle. Şu ateşi şöyle kısayım. Ve salçamı kavuracağım. Bir güzel. Bakın pırasam da güzel güzel oluyor gibi. Şimdi bunu şöyle salçamızı güzelce içine yavaştan yavaştan atacağım. Allah, ocağa gitti neyse. Oh ne güzel, bakın salça da oldu. Yani bir eksik kalmadı.
Ha, güzelce salçamızı da koyduk. Oh, mis gibi, bakın pırasanın güzelliğine bakın. Mis gibi oldu. Bu da şöyle şu şekilde. Şimdi bu böyle olmaz. İçine pirinç koymak lazım ama ben pirinç kullanmıyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Yine içine birazcık bulgur koyacağım. Bu tavuklu bulgur, bu da pırasalı pilav olur. Bunu da böyle koydum. Şöyle bir sağa bir sola, bir sağa bir sola karıştır Allah karıştır. Şunu da şöyle karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Kapağını anla. Nesini seveyim. Kapağını kapadık. Ve şimdi arkadaşlar pilavımız da bu şekilde. Bu bu şekilde, bu bu şekilde. Gördüğünüz gibi iki çeşit yemeğimiz hazır. Yemeklerim pişti. Şimdi bak bulgur pilavına bakın. Hoppa! Ay! Nasıl olmuş? Şimdi abi niye böyle oldu diyeceksiniz. İçini çekecek bu. En sevdiğim şey. Anam baharatlandırmaya. Evet, pilavımız oldu. Şimdi baharatlandı. Bakın arkadaşlar şöyle dolu dolu isot. Pilavıma isot koyuyorum. Isotla tatlandırıyoruz. Bir baharat koymamıştım. Şöyle. Oh, oh, oh. Pilav bizim de şu şekilde. Şu şekilde yaptık. Böyle içini çekecek. Tamam mı gençler? Yemeklerimizi güzelce yaptık. Bunun yanına ne gider? Cacık macık mis gibi pırasacık yemeğinin yanına güzelce bir cacık gider. Hop. Şöyle 2, 3, tam 8 adet şu boy badem salatayı koyuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Robotta çekiyoruz. İçine de 5 diş sarımsak atıyoruz.
Tamamdır. İşimiz bitti. Çık lan. Heh. Ananı döktük. Neyse. Sorun değil. Şimdi güzel salatalığımızı, malatalığımızı içine boca ettik. Tamam mı arkadaşlar? Ya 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 ya. Basacağım. Şimdi şu salatalığı hem tek elle tut hem yap. Neyse. Tamam mıyız arkadaşlar? Bunu da yaptık. Pil şey veriyor. Biteceğim diyor. Ben bu bitmeden arkadaşlar, pilimiz bitmeden yoğurt koyalım. Şurada biraz bir yoğurdum var. Önce şu biraz bakın. Yemek yaparken ortalık ne hale geldi. Mutfak savaş alanına döndü. O yüzden ben genelde önce yemeklerimi yapıyorum. Sonra ortalığı topluyorum. Yoksa beceremiyorum bu işi. <clears throat> Dur bakalım. Ben bu yoğurdu açtım. Ananı. Şöyle. Ya havle ve la kuvvete illa billah ya Rabbim. Şunu koydum. Bakalım. Heh, burada var. Şöyle de alıyoruz. Sarımsak. Heh, değilmiş sarımsak var. Zaten içinde sarımsak var. Şöyle yoğurdumuzu koyduk. Diş lan diş. Sonra şöyle suyu koyuyorum. Şöyle gelecek şekilde. Oo, ağırlaştı. Bakın şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu. Ne diyeyim artık. Her yeri döküyorum, taşıyorum. Allah Allah. Kaşık bulması da zor. Bakın şöyle yıkadım. Heh, kaşık buldum. Aha. Kırılmadı. Bakın arkadaşlar nasıl gidiyor. Pil bitiyor. Neyse. Evet, şunu koyduk. Sen dur bakalım. Şişecik öyle. Şimdi yoğurdumuzu açtık. Tamam mı? Şöyle kafamıza göre. Şöyle hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle bir karıştıralım şimdilik bir. Şöyle.
Şöyle bir brrrr, mikser tarzı. Şöyle bir karıştırdım. Sanki gene şey gibi, cıvık gibi doldurmaya devam artık. Bu yeni açtığım yoğurdun arkadaşlar neredeyse bakın yarısını koydum. 2 kiloluk yoğurdun 1 kilosunu koydum neredeyse arkadaşlar. Bakın şuraya. Ama güzel olacak. İyi, bunu böyle uğraşamayacağım ya. Oy oy, oldu galiba lan. Oldu ve de olmadı. Kim bilir, kim bilir, kim bilir. Kim bilir. Ananı düşme be. Vallahi böyle tek olunca insanın eli ayağına, sağına soluna dolaşıyor. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Ben bunu böyle kapağını kapatacağım. Kapanma. Ha, kapan. Aa, bir şey daha arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Yoğurdu böyle çalkalıyoruz. Bu şekilde umarım yoğurt homojen bir hale gelir. Evet arkadaşlar, yemeğim bitti. Ana, neyse. Şimdi cacığım, cacık macık mis gibi, pırasacık ve gördüğünüz gibi bulgurcuğum var. Şimdi bakalım. Önce bir pırasamdan alalım. Nasıl olmuş? Güzel olmuş her zamanki gibi. Pilav alalım. Mis gibi cacığımızı da içelim. Tek kelimeyle 10 numara arkadaşlar. Bugün de size güzel bir menü hazırladım. Kolay, basit. Hepiniz kolayca yemek yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama şunu unutmayın, annelerinizin kıymetini iyi bilin. İşte yemek yaparken gidin yardım edin, bir şey yapın. Gerçekten çok zor. Bunu ben kendim yaptığım için, yaşadığım için biliyorum. O yüzden gidin annelerinize kocaman sarılın. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.